Merhaba değerli arkadaşlar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size üçgende benzerliğin ikinci kısmını anlatacağız. Ve biliyorsunuz ki geometrinin belki de en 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 önemli kısımlarından bir tanesi de burası zaten. Birincisini anlatmışız, onu izlemeden lütfen bu videoyu izlemeyin. Burada size ne anlatacağız? Eşlik anlatacağız arkadaşlar. Ve eşlikle hemen konu anlatımımıza başlayalım diyorum ben. Evet arkadaşlar, eşlik birbirlerinin aynısı olan geometrik şekillere eş şekiller denir. Mesela diyor ki bu soruda A şekli ile B şekli eş ise şu işaretle gösteririz. Yani bu işareti unutmamamız lazım. Eşlik işareti arkadaşlar şu şekilde gösterilir diyoruz. Şimdi baktığımız zaman A, B, C ve D, F üçgenlerinde eşliği ifade ederken şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bunlar birbirinin aynısı olduğu için mesela biz benzerlikte bahsetmiştik yani ben hatta şöyle yapmıştım, bir A, B, C bir D, E, F üçgenine benzerse işte ne bileyim AB kenarı DE ile orantılıdır demiştim. Ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer birbirlerine eşit olacaklar. AB eşittir DE'ye, BC eşittir EF'ye veya AC eşittir DF'ye olacak. Yani bunun sebebi neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bu üçgenlerin birbirinin aynısı olması, yani eş olmasından kaynaklanıyor diyoruz arkadaşlar sizlere. Ve tabii ki bunun yanında kenarların eşliğinin yanında bir de ne var? Açılar da eşittir birbirlerine. Yani buradaki A açısı D açısına eşittir benzerlikte olduğu gibi. B açısı E açısına, C açısı da F açısına eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu sayfaya geçiyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada ne varmış? Kenar açı kenar eşliği varmış arkadaşlar. Şimdi şunu size söyleyebilirim. Eğer ki kenarlar birbirine eşit, iki tane kenar birbirine eşit ve bunların arasında kalan açı da birbirine eşitse bu şekiller eş şekiller oluyor arkadaşlar. Baktığınız zaman bakın AB DE'ye eşit, BC EF'ye eşit. O zaman bu şekiller eş şekillerdir diyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki şu aradaki açının da eşit olmasıyla mümkündür bu. Nedir bu? Kenar açı kenar eşliği. Ya bu kuru kuru olmaz. Sen bunu örnek üzerinde göster hocam dediğini duyar gibiyim. Haydi gösterelim sizlere. Şimdi baktığınız zaman ABC üçgenine iyi bakın arkadaşlar. ABC üçgeninin bu kenar uzunluğu 3. Peki bu AC kenar uzunluğu kaç? Şu 3 ile 1'in toplamından 4. Peki bu 3 ile 4'ün arasında kalan açı bakın şöyle gördüğünüz gibi çızıklı açı değil mi? Sonra geçtim ADE üçgenine. AD üçgeninde AE kenarı 3, AD kenarı 4 ve bunlar arasında kalan açı da çızıklı açı arkadaşlar. Baktığın zaman ne var burada? Kenar açı kenar eşliği var. Bu iki üçgen birbirinin aynısıdır diyebilirsiniz. O zaman birbirinin aynısıysa şu 2x eksi 2 ile şu x artı 1 birbirine eşit olacak. Çünkü bu üçgenler birbirinin tıpatıp aynısı. Yani şu çizikli açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit olacak. Buradan 2x eksi 2 eşittir x artı 1 diyeceğim. Bu eksi 2'yi buraya yolla, x'i buraya yolla, x buradan 3 yapar der geçersin arkadaşım.
Evet, geldim buraya, açı kenar açı. Ya bak bu eşlikleri çok iyi bilin. Eğer ki size bir iki üçgen verdi. Bu üçgenlerle ilgili söylediklerine baktığımız zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi B açısı E açısına eşit, C açısı F açısına eşit ve bu açılar birbirine bağlayan kenarlar da birbirine eşit olduğu için burada ne eşliği vardır diyoruz? Açı kenar açı eşliği vardır diyoruz ve soru üzerinde gösterelim diyorum bunları size. Şimdi şu AB üçgenine baktığım zaman kalemin rengini değiştirdim. Şurası alfa, burası beta ise alfa ile beta'nın toplamı nedir? 90'dır. Çünkü ABE üçgeni dik üçgen. Peki şurada bir doğru açı varsa, bura beta ise, şurası da 90 ise biz bunu 90'a tamamlayacak açının ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Alfa olduğunu bileceğiz. Niye? Çünkü zaten alfa ile beta'nın toplamı 90'dı. Bir de şu 90 gelince 90 90 daha 180'i tamamlasın diye. Bura alfa ise yine 90'a tamamlamak için burası beta olacak arkadaşlar. Sen burada neyi fark ettin? Bak hocam diyeceksin alfa var burada. Evet burada da alfa var. Beta var burada. Evet hocam burada da beta var. Bunların şu kenarları da birbirine eşit olduğu için bu üçgenler nasıl üçgenlerdir? Eş üçgenlerdir diyebiliriz arkadaşlar. O zaman şurada beta'nın gördüğünde 12 varsa burada da beta'nın gördüğünde 12 olmalıdır. Peki bu üçgen size tanıdık geldi mi? 5, 12, 13 özel üçgendir arkadaşlar bu. Aynı zamanda bakın burada ne olur? 5 olur. Bize neyi sormuş? BC'yi sormuş. BC neresi? Şuranın tamamı mı BC? O da 17'dir arkadaşlar der ve geçersin. Geldim buraya. Burada ne demiş? Kenar, kenar, kenar eşliği. Zaten bakın bu çok çok önemli bir eşliktir bana göre. Neden çok çok önemlidir? Zaten siz bir üçgenin üç kenar uzunluğu da birbirine eşit. Yani birinde 3 varsa diğerinde de 3 var. Birinde 4 varsa diğerinde 4 var. Birinde 6 varsa diğerinde 6 var. O zaman bu üçgenler birbirine kesinlikle eşittir. Niye? Çünkü zaten 3, 4, 6'lı bir üçgeni sen sadece doğada ve geometride sadece bir tane çizebilirsin. O zaman baktığım zaman burada ne demiş bize? Bakın şurayı C demiş. Buraya da C demiş. Burayı B demiş. Buraya da B demiş. Buraya da A demiş. Buraya da A demiş. O zaman bu şekiller birbirine nedir? Eşittir der geçersin diyorum. Evet, geldim bu soruya. Bu soruda baktığım zaman az önce söylediklerimden yola çıkarak yapalım bu soruyu. Bakın şurası 5. Burası da 5. Bura 6. Burada 6. Şura 7. Burada 7 diyorsun. O zaman bunların görmüş olduğu açılar da birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü eş üçgenler zaten eş üçgen olduğunu söyleme bile gerek yok. Eş üçgenin açılar da birbirine eşittir değil mi? 7'nin gördüğü alfa ise buradaki 7'nin gördüğü de alfa olacak değil mi arkadaşlar? Tamam bak değil mi? Alfalar neyi görüyor? 7'yi görüyor. O zaman bu açılar birbirine eşittir. Tamam. Hocam bu ne çıkarttı bize? Bu bize bir ikizkenar üçgen çıkardı. Yani şu kenar şu kenara eşittir. AB kenarında ne var? X artı 5 var. AC kenarında ne var? 12 ile 6'nın toplamından 18 var. 5'i karşı yolla x buradan ne olur? 13 olur der geçersin. Evet, geldim bu soruya. Demiş ki ABC EFD eş. Artık sen bu eşliğin sembolünün ne olduğunu biliyorsun değil mi zaten? Şimdi bu üçgenler birbirine eş. Tamam. Hangi açı hangi açıya eşitmiş? A açısı E açısına eşitmiş. A açısında ne var? 4n eksi 10 var. E açısında ne var? 6m eksi 2 var. 4n eksi 10'u 6m eksi 2'ye eşitleyeceğim. Sonrasında hangi açı hangi açı eşit? B açısı F açısına eşit. Yalnız B ve F açıları boş duruyor. O zaman C D'ye eşittir. C'de ne var? 3M var. C'de 3M var. D'de ne var? N artı 16 var. N artı 16. Şöyle yapalım. Bunlar birbirine eşit olacak. Öyle gösterelim. 3 N artı 16. Buradan işte ne yaptın? İki tane denklem buldun. İki tane denklemim varsa sen buradan M ve N'yi de bulursun. Oradan ABC açısını bulursun der ve geçersin arkadaşım. Şimdi geldim buna. Burada baktığım zaman ne demiş? Zaten tüm bilgileri galiba soru üzerine aktarmış. Şimdi şurası kaç? 4. Peki bu DEC üçgeninde burası 4. Dikkatli bak. Sonra AC'ye bak. AC 5 birim. Şu CD de 5 birim. O zaman bak birinde 4 var, diğerinde 4 var. Birinde 5 var, diğerinde de 5 var. Bu üçgenler birbirinin eşidir. Hocam nereden anladım? Çünkü aralarında kalan açılar da noktalı açı şeklinde verilmiş. Bunların görmüş olduğu kenarlar da birbirine eşittir. Yani x artı 4'ü ne eşitleyeceksin? 2x artı 1'e eşitleyeceksin. Bu x'i karşıya yolla, şu 1'i karşıya yolla. X buradan 3 gelir der ve geçersin arkadaşım. Evet, geldim bu son soruya. Güzel bir kare sorusu gibiymiş bu. Evet, zaten kare sorusu ortada bu. Ne demiş? EF'yi bize 1 vermiş, FD'yi bize 3 vermiş. Hadi bizden ne diyor? Boyalı bölgenin çevresini bulun. Boyalı bölgenin çevresini biz bulalım. Şimdi arkadaşlar bakın, ben buraya alfa dersem. Buraya beta olur mu? Evet olur. Zaten alfa ile beta'nın 90 olduğunu gördük biz buradan. Peki şurada 90 derece mi? Çünkü bir karenin bir köşesi zaten 90 derece kaç yapar? O zaman burada alfadır. Şurası 90 olduğuna göre buraya da beta kaldı. Sonrasında şunu gördük biz. Alfa betaları yerleştirdikten sonra bir de karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. 90'ın gördüğü ile şu 90'ın gördüğü ile çift tırnaklı. Yani burada ne var? Açı kenar açı benzerliği var değil mi? İkisinde de alfa beta alfa beta var ve bu alfa betalar birbirine benzeyen kenarlar çift tırnaklı. O zaman burada açı kenar açı eşitliği var arkadaşlar. O zaman şurada alfanın görmüş olduğu kenardaki uzunluğumuz kaç? 4 ise burada da bizim alfanın görmüş olduğu kenar uzunluğunun 4 olmasını bekleyeceğiz değil mi? O zaman şunun da 4 olduğunu söyleyebiliriz. Peki ondan sonra bize boyalı bölgenin çevresini bulmamızı istemiş ve şuraya dikkat ederseniz 3, 4, 5 üçgeni çıktı. O zaman burada 5'tir. O zaman burada 4'tür. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için burada 5'tir. Burada 5'tir. Bunları yazdıktan sonra ne yapacaksın? Toplayacaksın bu çevre uzunluğunu bulmak için. Onu da farklı bir renkle yapayım. 4, 5 daha 9, 5 daha 14. Sonrasında buraya bir 4 daha eklersen 18, bir daha 19 yapar der, işaretler geçersin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada eşlikten bahsettik. Eşlik demek ne demekti? İki üçgenin birbirinin aynısı olması demekti. Bu videoda aklınıza takılanlar varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.